Selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nitroksin komutlarını deniyoruz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada komutlarımız var. Bir tane durun. Almamışım onu. Al. Aldım. Bunları aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada burada el hareketini yapıyor. Onu komut bloğuna çalışmadı. Şimdi ben buraya giriyorum ve sağ tıklıyorum. Bakın böyle. Eğiliyoruz ve lazer atıyoruz. Arkadaşlar lazer atmıyor. Onun yaptığı gibi yapıyor. Bakın üç, iki, bir aldım. Bakın. Alıyor, alıyoruz elimize ve hasar, hasar veriyoruz. Böyle bakın. Böyle hasar veriyoruz. Niye hiçbir şey olmuyor? Niye hasar vermiyor lan bu? Böyle partikül çıkartmıyordu arkadaşlar. Durun gal. Şimdi etkinleştirdim. Neyse. Bunu arkadaşlar istediğiniz mesafede yapabilirsiniz. Şu yirmi bu arada komutumuz da bu. Bunu kopyalayıp alabilirsiniz. Bunu mesela ben kırk yapıyorum. kırk kadar olan canları vurabiliriz. Ben arkadaşlar mesafesini biraz aldım ya, yanlış yaptım ben. Şöyle ben bir beş yapayım. beş yaptım ya. Bakın. Biraz uzaklaşınca çok olmuyor. Böyle. Niyeti hasar vermiyor arkadaşlar. Bunu ben de çözemedim. Baktığımızda hasar vermeliydi de. Vermiyor. Mesela bunu ben bir yaptım arkadaş. Alıyorum elime. Böyle bro. Komutta yanlışlık falan filan mı yaptım ya ben? Arkadaşlar bu partikülü sil siliyorum bakın. Hasar vermeli.
Bakın Rumble Knockback Royal Particle bir. He, ben bunu yirmi yirmi miydi ya? yirmi miydi? Tam ekstra ya I P olmalı ya. Ben komutu falan filan mı yanlış gittim? Bir dakika arkadaşlar. Buydu. Random age. Arkadaşlar ben komutu yanlış girmişim. Başka bir şey. Hmm, bakayım. Rampal Takar. He arkadaşlar evet, komutu yanlış girmişim ben. Bakın bana. Kom üç tane komut çalıştırmalıymışız. Ben bu komutu nereden buldum lan? Şu komut. Harbi ben bile bilmiyorum ya. He, bunu almışım arkadaşlar ben. üç taneymiş. Şurada ekleyelim. Ben onu görmemişim galiba. Hangisiydi lan? İşte rampalt. Şunu şurasına da şunu koydum. Ben de diyorum niye hasar vermiyor? Bakın. Hasar veriyor oğlum, şimdi particle çalışmıyor. Bu kaçtı oğlum? yirmi değil miydi? Ben kör değilim ya. Durun arkadaşlar, ben bunu sileyim bir. Hepsini sil. Tümünü seç ve sil. He. Kolumuz arkadaş yavaştan aşağıya iniyor. İnemez. Yine kaldırdık. Bu sefer de particle çıkmıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Şunu ben kaldırayım. Şurada bir şeyler oldu.
Parti C C L Parti L. He arkadaşlar. Bunu ben silmiştim ya. Görüyor musunuz? Böyle lazer atıyoruz ve hasar veriyoruz. Arkadaşlar bunu da kapatma bu. Şöyle komutu gireyim. Şöyle giriyor. Tabii komut bloğunda çalışmıyor. Şöyle giriyoruz. Şuraya siliyoruz. Miyoruz. Tümünü seçmiş çünkü siliyoruz. Komut yanlış yazmışık. Yani yanlış. Bakın elimiz indi. Bırakın şunu. Böyle arkadaşlar. İyiydi bence. Böyle işte soru bulabiliyorsunuz. O bu işte bu men. Şu kum güzel bir tane arkadaşlar. Foto çekeceğim. Neyse sonra çekerim. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüş. Dur. Görüşürüz.